Esselamu Aleyküm. 11. sınıflar 2. ünite 3. ders çözümlemeleriyle karşınızdayız. Bu bölümde 52. sayfadan başlayarak 57. sayfanın sonuna kadar olan bölümü ele alıyoruz. Şimdi 52. sayfamızla başlayalım. 52. sayfamızın başlığı El Mekkiyyü vel Medeniyyü. Mekki ve Medeni. Birinci etkinliğimiz İstemi ilel kelimat thumma da daire havlel kelimetilleti tesmeuha. İşittiğiniz kelimelerin etrafına daire çizin diyor. Burada kelimeler, verilen kelimelerimiz Elif'te el Mekkiyyü, Mekki anlamında. B'de el Medeniyyü, Medeni anlamında. T'de el Hicre, hicret demek ve T'de de muridun, yüz çevirenler. Buradan üçüncü etkinliğimize geliyoruz. Üçüncü etkinliğimiz Elif bir haliyle boşluk doldurma veya kelime, konuşma ikonunun yerine parantez içerisinden uygun kelimeyi seçmemiz bizden isteniyor. Elif'te el esalibul kaviyye, güçlü üsluplar demek. B'de el hıdabu şedid, sert hitap demek. T el ayatul kasira, kısa ayetler ve T'de ise tafsilul ibadat, ibadetlerin detayı anlamında. Dördüncü etkinliğimize geldiğimizde burada parçamız yer alıyor. Haliyle parçamızı okuyup anlamlandıralım. El Mekkiyyü vel Medeniyyü ıslahun adlagahul ulemâ'u. El Mekkiyyü Mekki vel Medeniyyü Medeni ıslahun bir terimdir. Adlagahul ulemâ'u alimlerin adlandırdığı terimdir. Liyumeyyizu beynel ayati, liyumeyyizu açıklamak için veya belirtmek için beynel ayati ve suverilleti nezelet fi merhaletil mekkiyeti. Mekke döneminde inmiş ayet ve süreleri ayırt etmek için neyle? Velleti ki nezelet fi merhaletil medeniyeti, Medine döneminde indirmiş. Mekki ve Medeni, Mekke ve Medine döneminde nazil olan ayet ve sureleri birbirinden ayırt etmek için alimlerin isimlendirdikleri birer terimdir dedik. İkinci paragrafa geldiğimizde felmekkiyyü Mekki huve ma nezele kablel hicre. Hicretten Önce indirildi. Mekki hicretten önce indirildi. Vel medeniyyü, medeni, huve o ma bir şeydir ki nezele indi ba'del hicre, hicretten sonra. Velev ki şayet fi Mekke'de, Mekke'de inmiş olsa bile hicretten sonra indi diyor. Kelledi gibi nezele fi Mekke'te, Mekke'de inen gibi yevmel fetih, fetih günü Mekke'de inen gibi. Ne gibi? İşte Fetih Suresiydi galiba. Evet. Mekke'de inmişti. Ama medeni bir sure olarak kabul ediliyor. Çünkü hicretten sonra indi. Yetemeyyezül Mekkiyyu, Mekki ayırt edilir. Min haysu şekli, şekil açısından bil hıdabi şedidi, sert hitapları vel ayatil kasire ve kısa ayetleriyle. Mekki şekil açısından diyor sert hitap ve kısa ayetleriyle ayırt edilir. Emmel medeniyyü, medeni ise, medeni ayetler ve sureler ise fel galibu, çoğunlukla fi uslubihillin, yumuşak üslup ve tulul ayat ve uzun ayetleriyle bilinir, ayırt edilir demiş. 52. sayfamız bu şekilde idi. Parçamızı da anlamlandırdık ve buradan henüz abone olmayanlara abone ol çağrımızı yineledik. Buradan 53. sayfamıza geldik. 53. sayfamızda ne var? Burada şöyle bir kısım var. Bunu biz çözdük gerçi ama biraz kafa karışıklığına neden olduğu için burayı geçiyorum. Buradan kaidemiz var. Daha önce geçmişti bunlar gerçi. Arapçada sıfat tamlaması yapılırken önce isim, sonra onu niteleyen sıfat gelir diyor. Yani önce mevsuf geliyordu. Daha sonra sıfat geliyordu. Türkçenin tam zıttı bir durum söz konusuydu. Burada mesela El Kur'anül Kerim, Kur'an-ı Kerim. Burada sıfat Kur'an-ı Kerim'in, Kur'an'ın sıfatı Kerim oluyor. Önce değil sonra geliyor. Önce gelen mevsuf oluyor. Mevsuf vasıflandırılan demek. Yani özellikleri sıfatta açıklanıyor. Kelamın beliğin yine aynı şekilde. Sıfat kendisinden önce geçen ve mevsuf diye adlandırılan ismin özelliğini açıklayan ve o mevsuf olan kelimeye tabi olan ifadeye denir diyor burada açıklamada. Bunu daha önce geçmişti. Buradan yolumuza Haliyle devam etmeye devam ediyoruz. Ve 54. sayfamıza geliyoruz. 54. sayfamızda da kaideler yine devam ediyor. Bu bölümde de bir tekrar yine söz konusu. Burada daha önce geçmişti. Sıfat mevsufa 4 noktada uyuyordu. Sayı bakımından uyumluydular. Marifelik nekralık açısından uyumluydular. Cinsiyet açısından uyumluydular. Ve irab yani son harekenin pozisyonu veya son harfin harekesi veya son harfin pozisyonu diyebileceğimiz bir şekilde bir uyumda söz konusuydu. Yani son harfin öte, üstün, esre olması veya işte tabii cemi müzekkeri salim, cemi müennesi salime göre değişen durumlar var haliyle burada bir uyum söz konusu idi. Evet, buradan da işte ne gibi? El kalemul cedid, yeni kalem. Görüldüğü üzere ikisi de ötre, ne bileyim ikisi de elif lamlı, ikisi de müzekker, ikisi de tekil olarak gelmiş. El kaleman cedidanda da yine aynı şekilde ikisi de ikil olarak yer almış idi. Ve 54. sayfamızda geçtik. 55. sayfamıza geldik. 55. sayfamızda 10. etkinliğimiz var. Bu 10. etkinlikle devam ediyoruz. Diğerini geçmiş olduk. Yani burada dinleme metni falan filan olduğu için detaylarda boğulmamak adına onunla devam edelim. Burada boşluk doldurma etkinliğimiz söz konusu. Elif'te uhibbu severim ya da seviyorum. Ez-zeharifel fenniye. Sanatsal süslemeleri severim veya seviyorum. Ennisaul B. Ennisaul muhafizat muhafazakar kadınlar yahtayne bihtiramil cemi. Herkes tarafından saygı görürler. Fi Mescidil Fatih, Fatih Camisi'nde vardır. Amide kebira, büyük sütunlar vardır. TD'de el müminune sadıkun, sadık müminler muhlisune lillahi, Allah'a karşı samimidirler. Yine boşluk doldurmayla devam ediyoruz yolumuza. Fil hadigati eşcarun cemiletün. Bahçede güzel ağaçlar vardır. Eşcarun cemile. Mesela burada da yine bir sıfat tamlaması var. Nedir? Eşcar, ağaçlar, cemile. Şimdi bu mesela diğerlerine farklı olarak uyumlu gelmemiş gibi gözükebilir. Niye? Çünkü Arapçada şöyle bir kural daha var. Akılsız çoğulların Sıfatları müfret, müennes olarak gelir. Yani tekil ve dişil olarak geliyor. Akılsız çoğul isimlerin sıfatları. Burada da öyle bir durum var. Heulâi talibatun müteharricat. Bunlar mezun kız öğrenciler diyor. Hâdâni lâiban mütesabikan. Bu ikisi yarışan iki sporcudur. Hâdihi kütübun ketiratun. Bunlar çok kitaptır. Burada kütübün ketirada yine burada eşcarun cemile'de olduğu gibi kitaplar da akılsız çoğul olduğu için yani kütübün kitap kelimesinin çoğulu oluyor. Tabii vay hocam kitap akılsız olur mu falan gibi <laughs> bir durum söz konusu. Tabii kitabın aklı yok ama kitap akıllılara hitap edebiliyor. O ayrı bir gerçek. 12. etkinliğe geliyoruz. Sayfa 56'da yine bir boşluk doldurma etkinliğiyle karşı karşıyayız. El hevatiful mahmule tusahhilu tevasule ma'al aharin. Cep telefonları başkalarıyla iletişimi kolaylaştırır diyor. El hevatifu, hevatif telefonların çoğulu oluyor. Mahmule taşınabilir demek. Biz ona tabi cep diyoruz. Tusahhilu kolaylaştırır. Ettevasule iletişimi meal aharin diğerleriyle. Ettehiyyatü tayyibatu lillahi. <coughs> Güzel selamlar Allah'a mahsustur. Lillahi, Allah içindir. Es-Saladinul Osmaniyyun, Osmanlı sultanları, kânû idiler ala derecetin aliyetin minel iltizam. Yüksek bir dereceye sahiptiler sorumluluk açısından diyor. El kıraatul Kur'aniye, Kur'an kıraatleri, es-sahiha mütevatira. Sahih Kur'an kıraatleri mütevatirdir diyor. Yani yalan söylemesi imkansız bir toplum tarafından rivayet edilmiştir diyor. Geldik 13. etkinliğimiz. El gıdaratul haditha, modern trenler, vesaidun ceyyidetun, iyi araçlardır. El ahadithu sahiha, sahih hadisler, ahadu mesadiri teşri'i, Şer'i kaynaklardan biridir diyor. T'de de el fegaha ul müştehidun, el fegaha ul müştehidun biraz ağır bir kelime olmuş. Müştehit fakihler istenbadu ahkamen ketira. Pek çok hüküm ortaya koydular. İstenbadu çıkardılar veya ahkamen hükümler ketire. Çok hükümler ortaya çıkardılar. Yani delillerden hareket ederek içtihat yaptılar diyor. Burada ilişkili cümle kur diyor. Biz burada <coughs> cümlelerimizi kurduk ama tetesabekul hayulul cemile, tetesabeku yarışıyor. El hayulul cemile güzel atlar yarışıyor. Hada mebna kebir. Bu büyük bir bina. Yine tasbahu bissimakü saira fil havd. Küçük balıklar havuzda yüzüyor diyor. Telabu el gıddatul cemile, güzel kedi oynuyor. Bil habli, ip ile oynuyor güzel kedicik. Ve yolumuza haliyle devam ediyoruz. 57. sayfadayız. 57. sayfada 16. etkinlik de yine uygun kelimeyi seçmemiz bizden isteniyor. Bu konuşma ikonlarının olduğu kısımlarına. El kelimatul latife, güzel söz. Taftahu, açar. Ebvabel hadidiyye, demir kapıları. Güzel söz demir kapıları açar. Burada tatlı dil olarak da verilebilir. Aynı şey yani mecazsal ifade olarak. La taktarib la taktarib mines seyyaratil musriat. Hızlı arabalara yaklaşma diyor. T'de ise el ahadisu sahiha ketira. Sahih hadisler çoktur. Ve T el kadetu siyasiyyun, siyasi liderler yetenafesun, yarışıyorlar. Evet, 57. sayfamızla burada bitirdik ve bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Herkese başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun ve abone olmayı lütfen ihmal etmeyip bize destek verirseniz seviniriz.